Oo, ta orada basıyor bak abi.
Evet arkadaşlar.
Sakin sakin Faruk.
Evet.
Baktın zorluyor kalaman aç kanka.
Alaca'dayız barajda arkadaşlar.
Yerinde olsam şu uca giderim Faruk.
İkinci günümüz.
Allah'tan hiç dokunmadım buna, biliyor musun abi?
Faruk. Yerinde olsam şu alttan şu uca giderim.
Ee, balıklarımız güzel.
Bak oradan görüntünü alırım.
Döndü muhtemelen geri geldi ya.
Balıklarımızı aldık arkadaşlar.
Kanki görüntü alak. Şuradan alttan git anasını.
Bir yokladım.
Botun var ayağında.
Gördüğünüz gibi Faruk arkadaşımız yine bir trofe çekecek inşallah.
Yok abi yok, karışır ne yapıyorsun? Abi alttan gidilir.
Ama şeye gel, gel biraz daha gel.
Yok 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 karışır, gitme gitme.
Yo gel gel. Karıştırır.
Limit üstü olduğu kesin ama ne kadar bilmiyoruz.
Şimdi karıştırır. Sola gel. Balığı gör şu önde.
Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle git abi.
Bırak. Kepte ayağında cimne var kardeşim.
Oğlum bu nasıl açılıyor la?
Kusura bakma alacak.
Dur.
Evet arkadaşlar. Şu sakinliğe bir bakın arkadaşlar. Sanırım Kayserili maşallah.
<laughs>
Evet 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 arkadaşlar.
Ne oluyor? İyi, iyiye benziyor lan.
Geliyor geliyor.
Baba biz bu sporu yapmaya başladık.
Aynen. Zaten buradan kilonun altı gelmiyor. Limit altını almıyor. Salım yapıyoruz.
Oğlum ne adamı? Yorulmadın mı dün geceden beri balık çekiyor? Oo
Oo baba.
Salım yapıyoruz.
ver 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 ver.
Evet güzel vurdu. Baba biraz girebilirsin.
Çok aşırı açma.
Yok yok gireceğim de.
Batmayacak şekilde.
Ama
Aksiyon çekeceğiz mi?
Çekiyoruz şu an.
Nasıl vuruyor? Abi, abi. Oo. Oo daha güzel. Yok güzel de o kadar şey değil.
Evet, evet, evet. Yine limit üstü e, standart
şimdi kapat.
Gir.
balıklarımızdan bir tanesi daha geldi arkadaşlar.
Gir abi ortasına. Ben bunu açamadım. Bir bak Allah aşkına bak ama.
Ben açamıyorum ki bunu.
Aynen.
Ben de açamadım bunu.
Açılmış. Kayıt yok.
Kalama sesi.
Evet arkadaşlar.
Artık bitti zaten.
Yine limit üzeri güzel bir güzel bir pullu sazan aldık arkadaşlar.
Aynalı mı bu? Yok değil. Maşallah. Oo bu da güzel güzel güzel. Tut emmi Rastgele rastgele abim rastgele.
Çok güzel bir pullu aldık arkadaşlar. Haydin abim bir dur bakalım şöyle.
Hadi bereketli olsun. Herkese rastgele.
Bak temiz su var.
Herkese rastgele.
Rastgele baba.
Emo iğneyi kurtar, kim attıysa bunu aynı yere çarp.
Kurtarmış zaten.
Ahmet abi sen mi attıydın bunu?
Yok. Ben attım. Çek. Bak tam küs.